Evet, yepyeni bir vlog ve yepyeni bir Kaptan'ın Seyr-i Sefası videosuna hoş geldiniz. Şimdi neredeyim? Pendik Marina'dayım, MarinTürk'teyim. Burada 13-18 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilen Boat Show'dayım. Tekneleri gezeceğiz, yeni teknelere bakacağız, ikinci el teknelere bakacağız. Çok güzel, çok böyle etkileyici tasarımlar olduğunu ümit ederek geldim. Sosyal mesafe kurallarına uyacağız ve sizlerle çok keyifli bir tekne fuarı, boat show fuarı videosu olacak diye ümit ediyorum. O zaman çok fazla lafı da uzatmayalım. Başlayalım gezmeye.
Vallahi fuar bugün tam olarak benim beklentilerime cevap vermiş miydi? Bence vermedi. Çünkü şöyle bir durum var. Evet, görmek istediğim bir iki tane marka vardı.
Mesela ne merak ediyordun?
Ben motor yatlarda RG Denizciliğin NX botunu çok merak ediyordum. Bugün de görme şansını yakaladım. O bakımdan benim için güzeldi. Ancak şöyle de bir gerçek var. Yani fiyatı da ücreti de koyduğunuz zaman işin içerisine bence biraz daha kapsamlı, biraz daha içerikli olabilirdi. Yani 70 TL gibi bir ücreti var, giriş ücreti. Bunun karşılığında da sadece 3 tane pontonda belli bazı modelleri görebildiğim bir fuar. Pandemi sürecinde belki ikram, evet, bir şey sunmuyor olabilirler ama şurada bir gerçek: insanlar 200 bin euroya, 300 bin hatta daha fazla rakamlara tekneler almaya geliyorlar ve alanlar da oluyor. Bence belki bir ikramda da bulunabilirdi orada. Onun dışında mesafe olarak da uzaktı tabii bize Pendik'te. Ama gene de keyifli bir gün geçirdik mi? Geçirdik, evet, hava da güzeldi. Ama daha kapsamlı, daha geniş bir şey olmasını beklerdim açıkçası.
Peki mesela bütçe sıkıntın olmasa hangi tekneyi alırdın bugün o fuardan?
Yani ben senin gibi <laughs> yelkenci olmadığım için motoryat gene gider bakardım. Bugün benim istediğim aslında NX'in bir serisi var. 370 HT ya da 400. O yoktu. Onu buraya getirmemişler. Şubat ayında CNR'a getireceğiz dediler. Ben onu alırdım direkt. Yani benim şu an bugün beğendiğimin en azından bir 100 bin, 120 bin dolar üstünde bir rakam. Ama kesinlikle herhalde onu alırdım.
Parker, İngiliz menşeili, Polonya'da üretiliyor bütün tekneler gibi. Kompozit teknedir, sağlamdır. Teknenin kıçtan takma özelliğine sahip bir tekne. İçten takması yok. 2x250'likle 65 ve üzeri görebilen bir tekne. Teknenin anlatılacak çok şey var ama en başta kalitesi ve sağlamlığı konusunda söylenecek hiçbir şey yok bunda. Ayrıca bu firma Nimbus Oscalada'nın yapan firmadır ve kaliteli bir firmadır.
Evet, şimdi Erdinç'le beraberiz. Erdinç Fenerbahçe Kalamış'ta.
Merhaba.
Benim Kaptan Altı teknesi zamanında her türlü elim ayağım kolumdu sağ olsun, her türlü benim anlamadığım <laughs> her türlü işte yardımcım oldu. Destekçim oldu sağ olsun, kendisine teşekkür ediyorum.
Severek yaptım.
Sen neler yapıyorsun Erdinç?
Ne yapalım işte gördüğünüz gibi Parker malı bir ürünümüz var elimizde ve bunu Pendik Fuarı'nda tanıtmaya geldik. Ve tanıtırken de tabii müşterilerimize de kaliteli ve güzel bir şekilde iyi bir tekne vermeye çalışıyoruz. Tabii güler yüzle hizmet de bunun yanında. Ayrıca sadece satarken değil, satış sonrası hizmetlerimiz var. Satış sonrası hizmetlerimizde de bütün kolaylıkları sağlıyoruz. Fiyatlarımız uygun. Markamız çok güzel. Allah'a şükürler olsun. Güzel de satıyoruz. İyi gidiyoruz.
Nereden ulaşsınlar?
Mutlaka bize MMP Yatçılık üzerinden ulaşabilirler. Ofisimiz Kalamış'ta. Kalamış'ta da hizmet veriyoruz.
Seni bulsunlar.
Bulsunlar.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Sağ olun. İyi günler.
27 fit içten takma 80 beygir Craftsman motorumuz var. Açık alanımız çok geniş. Arkada güneşlenme minderi, ön taraftaki dinlenme alanı tekrar güneşlenme alanı olarak yapılabiliyor. Branda kapatılabilir. Seyir dümeni arkada. Böylelikle hem öne hem arkaya hakim olabiliyorsunuz. Çok geniş bir depolama alanı mevcut.
Evet İsmail, fuar hakkında ne düşünüyorsun?
Fuar hakkında ne düşünüyorum? Biraz daha tekne bolluğu açısından fazla olabilirdi, yelkenliler açısından. Biraz daha geniş alan ayırabilirlerdi. Yelkenlerde biraz zayıf kaldılar. Sadece bir iki markanın bir iki modelini getirmişlerdi. Çok farklı seçenekler yelkenler var. <clears throat> Onları da görmek isterdik açıkçası. Ama bu tabii pandemi döneminde sosyal mesafe kurallarına uyarak en azından insanların keyifli vakit geçirebileceği bir zaman, kendilerine küçük bir zaman dilimi ayırabilirlerse keyifli olabilir bence.
70 TL diyorsun.
E tabii 70 TL bazı şeyler arıyor insan tabii <laughs> 70 TL'nin içerisinde.
Peki sen mesela hangi tekneyi alırdın bugün?
Bugün tabii ki de
Yani para şeyin olmasa, bütçe sıkıntın olmasaydı.
Hanse 45 olurdu büyük ihtimalle.
Değil mi?
Yani kesinlikle.
Abi herkes bir gün yelkenci olacak yani.
Yani Jenöve beton büyük ihtimal.
Ben hariç.
Hayır.
Bakalım.
<laughs>
Motor yatçılara karşı yelkenciler.
Ben hariç.
Pontonları bile farklı bak. Bizimki orada olacak. Çok uzak.
Yapacak bir şey yok. Oradan bağırırız birbirimize. Ne yapacağız? Bu kardeşlik.
Az önce Hanse 38 388 yani 38 fiti gezdik. Bu Hanse 458 yani yaklaşık 2 metre civarında daha uzun ama yaşam alanı efsane artıyor. Çok güzel tekne ama ne kadardır derseniz fiyatlara bakmadım, sallıyorum. 150 bin euro minimum vardır. Şimdi tabii tekne büyüdükçe teknenin uzunluğu arttığı için teknenin genişliğini de çok fazla şekilde arttırabiliyorlar. Bu da yaşam alanını çok ciddi şekilde arttırıyor. Gördüğünüz gibi aslında böyle 388 ile 488 arasında, bu arada bu 488'miş, yanlış söylemiş olabilirim. Arasında böyle çok büyük metre fark olmamasına rağmen yaşam alanı anlamında ciddi farklar yaratıyor. Aklım kaldı. Buradan Hanse yetkililerine sesleniyorum. Şöyle doğum günümde yaklaşıyor, şöyle 418 olur. 488 çok güzel olur. Her gün reklamınızı yaparım. Teşekkürler, saygılar. Evet, günün sonu Z raporu alacağız. Fuarı tamamladık. Şu anda da zaten Abora teknesindeyiz. Peki fuar nasıldı derseniz bence özellikle yelken konusunda biraz hayal kırıklığıydı. 4 tane ya da 5 tane Hanse vardı. 1-2 tane de farklı markalar vardı ama örneğin mesela Jeanneau motoryat alternatifleri getirirken yelken alternatiflerini getirmemiş. İlginç. Neden getirmemiş bilmiyorum. Önümüzdeki ay yani Kasım ayında bir fuar daha var. O da Tuzla'da sanırım. Tuzla'ya gideceğiz. Bakalım oradaki fuarda neler göreceğiz. Keyifli bir fuar olur umarım o. Çünkü bu fuar biraz hayal kırıklığı oldu. 70 lira ödedik <laughs> girişte. Yani günün konusu buydu. 70 lira ödedik de bunları mı görecektik falan gibilerinden. Beklediğimi bulamadım. 4-5 tane dediğim gibi yelkenli vardı. Bir sonraki fuarda, ama fuardan önce de umarım birkaç tane daha video yayınlayacağım. Önümüzdeki fuarda da güzel, daha keyifli bir fuar videosuyla sizlerle olmayı ümit ediyorum. Havacılık ve denizcilikle kalın. Kendinize iyi bakın.